Bilimi ne doğurdu? Şimdi bu soruya cevap vermek için tabii bilim nedir? Önce bunu sormamız gerekiyor. Bilim deneysel metotlarla doğayı anlama çabası. Yani doğayı anlama, onu tarif etme çabası. Hani doğadan alıp bir şeyler, aletler geliştirme, bunu kullanma değil. Bu mühendislik. Yani bilimin bir yan ürünü. Ama bilimin asıl amacı doğayı anlamak. Kimi zaman öyle araştırmalar yaparız ki hiçbir çıkarımız olmaz, hiçbir faydası olmaz bize.
Yani bilimle teknolojiyi birbirine ayırmak gerekir.
Aynen öyle. Şimdi insanlık tarihinde hep teknoloji önemli bir rol oynamış tabii. İnsanlar mühendislikle uğraşmış, işte tarımcılıkla ilgili aletler yapmış, giyimle ilgili aletler yapmış. Ama hiçbiri çoğunluğu yani böyle insanların tabii doğayla ilgili oturup direkt kafa yormamış. İnsanlık tarihinin çoğu farklı coğrafyalarında. Özellikle Orta Doğu ve Avrupa'da çıktığını görüyoruz bilimin. Yani doğayı anlama çabasının. Diğer gelişmiş bazı medeniyetlerde bunu göremiyoruz. Örneğin Çin, Hindistan, işte Afrika'daki bazı büyük kurulmuş medeniyetler veyahut gene Amerika'ya gittiğimiz zaman yani orada bir takım matematik var, işte bir takım bilimsel denebilecek şeyler var ama bunların hiçbir temiz doğayı anlama çabası değil. Hepsi ya takvim yapma işte ya da çeşitli alet eşya yapmakla alakalı şeyler.
Yani günlük ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik olarak bir takım gelişmeler var, teknolojik anlamda gelişmeler var. Ama doğayı anlama, anlamlandırma noktasında bir kayda değer faaliyet yok.
Kesinlikle yasa diye bir kavram yok. Yani evreni tarif eden bir takım yasalar var. Bu yasaları bulmaya çalışalım gibi bir anlayış yok. Şimdi bu anlayışın işte dediğim gibi Orta Doğu'da ve Avrupa'da çıktığına sahne oluyoruz. Niye böyle sorusunu sorduğumuz zaman günümüzün ciddi bilim tarihçilerinin bir kısmı bunda dinlerin büyük rol oynadığı kanaatindeler. Yani bu ülkelere gittiğimiz zaman işte mesela Uzak Doğu'ya gittiğimiz zaman Çin ve Hindistan'a çok büyük medeniyetler kurulmuş. Ama bunlardaki temel inançlara baktığımız zaman yaygın olan inanç, her ne kadar küçük farklı gruplar çıksa da yaygın olan inanç hep dış dünyanın bir yanılsama olduğu, anlaşılamayacağı, yani Budizmin ve oradaki diğer bir takım Hinduizm türlerinin inancı bu. Anlaşılamayacağı yönünde. Yani doğada zaten bir düzen yok ki, birden fazla tanrı olduğu için herkes farklı yasalara koyuyor evreni. Hatta bunlar kimi zaman birbirleriyle çatışma haline giriyorlar. Bu yasalar çatışıyor. Yani bir düzen yok zaten evrende. Hatta dış dünyanın bir yanılsama olduğunu, gerçekliğin işte meditasyon vesaire yani iç dünyamıza bakarak bulunabileceği gibi inançlar var.
Yani dış dünyada bir düzen olmadığı için, bir kanun olmadığı için dolayısıyla bir düzenleyici ya da bir kanun koyucu fikri de zaten yok. Yani bundan kaynaklı bir aslında güvensizlik var yani.
Güvensizlik var. Ve tabii birden fazla tanrıya, işte küçük putlara, yani bazı cinler, işte lokal bazı ruhların evreni yönettiğine, mesela suları yöneten ayrı bir ruh var. İşte falanca ormanda falanca cin var, orayı o yönetiyor. Hani farklı yasalara tabi, dolayısıyla anlaşılması zaten beklenemez. Ama
Ya da böyle bir sistemde farklı kuvvetlerin, farklı işte tanrı veya tanrıcıkların diyelim birbirine galebe çalmaya çalışması da söz konusu. Yani birinin yaptığı bir düzeni, yasayı bir diğerinin bozmaya çalışması, yani bizim işte bu klasik Yunan mitolojilerinde gördüğümüz gibi işte mesela birbirlerini öldürmeye çalışan diyelim veya işte savaşmaya çalışan işte tanrılar vesaire gibi. Böyle bir algı çıkıyor ortaya.
Evet, aynen öyle. Ama Orta Doğu'ya geldiğimiz zaman, yani İslam, Yahudi, Hristiyan geleneğine geldiğimiz zaman işte tek tanrıya bir vurgu var. Yani bir tevhide bütün evreni yaratan ve yöneten tek bir tanrı olduğu. Özellikle de Kur'an'ın dış dünya vurgusu, yani onun bir düzene sahip olduğu vurgusu tabii anlaşılabileceği, dış dünyanın anlaşılabileceği gibi bir varsayım doğuruyor. Yani Allah yaratmış, bir yasa koymuş, biz bu yasayı anlayabiliriz. Allah da zaten bu yasaların peşine düşmemizi, onları incelememizi istiyor. Dolayısıyla bu otomatikman bilim faaliyetini çıkarmış. Yani doğayı anlama faaliyeti.
Yani dikkatlerimizi evrene yöneltmemizi sağlıyor.
Kesinlikle.